Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Efootball 2024 mobilde top açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 29 Ağustos Perşembe günü itibariyle yeni kampanya, yeni paketler oyuna geldi arkadaşlar. Yeni haftanın takımı falan hepsini inceleyeceğiz. 347 futbol paramız var. Haftanın takımından toplamda 3 tane açılım gerçekleştireceğiz. Ücretsizi kasamadım. Onu video dışı kasacağım. Ücretsiz açma hakkını artık kim çıktıysa da bu videonun açıklamasında yazarım. Sürpriz olsun. Arkadaşlar bir de Summer Transfer Showtime'ları geldi. Yaz transferleri. Michael Olise Blitz Curler olarak gelmiş. Bombacı plaseci. Calafiori Arsenal'ın yeni transferi ve Daichi Kamada, o da Showtime olarak gelmiş. Yeni futbol sürümü yakında geliyor arkadaşlar. Coming Soon kampanyası artık sona doğru kampanyası oyuna eklendi. Burada arkadaşlar bu kampanyanın olayı Eylül ortasında yayınlanacak olan eFootball sürümünün büyük güncellemesi arkadaşlar. Artık eFootball 2025 güncellemesi mi deriz? Yeni büyük oyun güncellemesi mi deriz? 13 gün sonra gelecek artık. Merakla bekliyoruz. Ve o gün gelene kadar toplamda 13 gün boyunca ücretsiz açılım hakkı verecek arkadaşlar. Roberto Carlos'un, Cafu'nun, Stoikov'un, Denilson'un, Van der Vaart'ın olduğu paketten, 50 oyunculu paketten bu 5 oyuncuyu bulmaya çalışacağız. Kampanyada arkadaşlar görevler kısmında bu hedef kısmında arkadaşlar işte Coming Soon'da burada şey yapabiliyoruz. Burada iki tane buradan, iki tane de buradan alacağız. 4. Bir de 4 tane buradan alacağız. 13 tane de günlük giriş. Toplamda 17 tane açma hakkımız olmuş olacak. Bu paket gerçekten çok güzel oldu. Konami güzel bir kıyak geçti güncelleme gelmeden. Süper oldu. Çünkü 102 Roberto Carlos, 102 Cafu gerçekten süper kartlar. Stoichkov da bayağı iyi. Ayrıyeten yani Van der Vaart da en sonu fena değil ama burada önceliğimiz Roberto Carlos, sonra Cafu, sonra Stoichkov. İnşallah bu 17 toptan birin 17 top içinden arkadaşlar herkes bulur diyorum. Şimdi bir tane ücretsiz herkese zaten bugün verdi. İlk bunu açacağız, sonra da haftanın takımını açacağız. Buraya değindik zaten. Hatta şu tümünü görden bir daha göstereyim. Burada Artem Dovbyk, Buongiorno var. Napoli'nin yeni stoperi Zielinski, Inter kartı, Højbjerg, Marsilya, Bryan Gil, Jorgensen, Madsen ve Minteh var.
Haftanın takımı ve bu şeyde arkadaşlar PlayStation'da da ben bunu oynadım. Videosunu çektim. Mutlaka gidip izleyin. Toplamda 3 tane açtık buradan. PlayStation'da haftanın takımından da bir tane açmıştık. Burada 3 tane açacağız. Bakalım kimler gelecek. Haftanın takımında kimler varmış. Daha fazla eFootball 2024 mobil videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 101 HAALAND var. 99 Kvara var. 100 Romero var. 100, 99 Barcola, 99 Madueke var. Fred 96'yı buluyor. Endrick 96, Llorente 96 ya da 97, Kubo 97. Gerçekten güzel kartlar var. Özellikle Fred'i istiyorum bir Fenerbahçe olarak. Fred'in bu kartını bayağı istiyorum. Haaland'ım çok var arkadaşlar. 102 HAALAND var bende. 101'lik başka bir kartı daha var. Yani Haaland'ın 3. kartına gerek yok. Endrick olabilir. Fred iyi, Endrick iyi. Barcola, Madueke de olabilir. Romero bilmiyorum. Bakarız artık kim gelirse. Kvara'nın 99'luk OOS kartını da merak etmedim değil. Siz kimleri çıkardınız haftanın takımından yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ilk 100 futbol paramı gönderdim. İlk topumuzu açıyoruz. Bakalım kim gelecek. Bu arada siz buradan açılım gerçekleştirdiniz mi? Kimleri çıkardınız yorumlara yazın. Evet, ilk toptan Galeno geldi arkadaşlar. 97'yi buluyor diye biliyorum. Porto'nun sol beki Galeno. Yani keşke Fred gelseydi. 92'lik bir oyuncu gelecekse Fred gelseydi. Gerçekten Fred'i bulmak isterim. İkinci açılımımızı da gönderdik. Bakalım kim geliyor. Haydi Konami be. Güzel bir kart ver hocam. İngiltere Premier Lig'den Cristian Romero geldi. 100 oluyor bu arada. Güçlendiricili bir stoper. Romero fena bir kart değil. Yok edici tarzında. 100 oluyor kadroda. Denerim. Kadroda denerim. Güçlülerden geldi arkadaşlar. Ben burada ilk önceliğim Fred, ardından Madueke ya da Barcola olur. Merak ettim kartlar. Bu üçünden birini istiyorum. Haydi bakalım. Sonra etkinlikten ücretsiz de kasacağız. Belki oradan buluruz bir tane de istediğimizi. Son topumuz. 300 futbol parası harcadık. Haydi abi. Fred'i yolla be Konami be. 92'lik kart istiyoruz sonuçta. Süper Lig'de Endrick geldi abi. Endrick. Onu da merak ediyordum. 96'yı buluyor. 17 yaşında Endrick. PlayStation'da da ücretsizden Endrick'e tek atmıştık. Burada da 3. olarak geldi Endrick. Ve haftanın takım hakkımız bitti. Ücretsiz kaldı artık. Ücretsizden kim gelirse onu videonun açıklamasına yazacağım. Şimdi bu bir de şurada Nationality'da bunu açalım. Buradan bu arada tek atanlarınız oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Allah atan olduysa zaten helal olsun. 50 oyuncuda tek attıysanız. Tabi imkansız değil ama bize gelmedi. Evet, artık her gün oradan açılım yapacağız. Şimdi yeni çıkardığımız oyuncular kadromuzda kaç overall oluyor? Ne oluyor bir bakalım, kadromuza koyalım.
Şimdi kadromuzun en son hali böyleydi bu arada. Şimdi Cristian Romero. Ben Guardiola oynatıyordum 100. Romero'yu deneriz orada. Hatta şöyle yapacağım. Burada yedek stoperimiz Hakan. Evet arkadaşlar, gerçekten Cristian Romero'nun geldiği iyi oldu. Güçlendiricisi çalıştığında gerçekten çok iyi oluyor. Yani 100 overall. Sağ ayaklı bir stoper. Yok edici oyun tarzında kafa vuruşu 87, ofansif farkın, defansif farkında 92, ikili mücadele 93, agresiflik 95, defansif katılım 93, hızı 80, hızlanması 76, zıplama 95. Gerçekten güzel bir stoper kartı çıkardık. Bunu deneyeceğiz. Şimdi başka kim gelmişti? Şuradan bir bakalım. Bunlar önceki gelenler. Endrick'i çıkardık. Endrick'i de denemek istiyordum bu arada. PlayStation'da da çıkardık. Burada da gelmesi güzel oldu. Şöyle 96 koyalım Endrick'i. Artık sonra deneyeceğiz. Kartına da bir bakalım. 96'lık kurnaz olarak gelmiş. Sol ayaklı. 17 yaşında. Daha iyi kartlar illa gelecektir. 89 bitiriyor. Fena bir kart değil. Bir de üçüncü olarak Porto'nun sol beki Galeno'yu çıkardık. 97 oluyor da. Ama yani keşke bunun yerine Fred gelseydi. Bir türlü şans oradan tutmadı. Arkadaşlar top açılımı böyleydi. Şimdi bir de yeni gelen etkinliklere bakalım. Neler gelmiş, ondan sonra bitirelim. Corinthians kuruluş yılı dönümü kampanyası arkadaşlar. Burada herkese bedava forma hediye etti oyun. Sonra başka şurada maç diyelim. Etkinlik yapay zekaya karşı da ücretsiz şu English Club'dan kasacağız. Şöyle gösterelim Worldwide. İnşallah oradan bir Fred, Madueke ya da şeyi buluruz. Barcola'yı buluruz. Etkinlik PvP'de de şurada iki tane 50 futbol parası veren etkinlik var. Ben yaptım. Siz de yapın. Bir de Team Palma gelmiş. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Daha fazla eFootball 2024 mobil videoları gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.